Burada e, üç farklı sınıftaki araçlarımızı biz e, Ürdün Fuarı'nda sunuyoruz. E, keşif gözlem amacıyla çalışan hepimizin bildiği kırlangıç ürünümüz ve aynı zamanda e, arı kuşu ürünümüz, e, otonom bir şekilde batarya değişimi yapabilen ve hareketli bir araca iniş kalkış yapabilen aracımızla burada bulunmaktayız. Daha önceden arı kuşu ürünümüzü hiçbir fuarda e, yer e, araçüstü istasyonu ile göstermemiştik. E, Ürdün Fuarı'nda bunu gösterme şansı elde ettik. Bunun dışında en çok dikkati çeken ürünümüz yine Falcon ürünümüz oldu. Hem aracın büyüklüğüyle hem de altmış milimetre dört adet mühimmatı bırakma kapasitesiyle oldukça buradaki komutanlarımızın, ilgili firmaların dikkatini çekti. Bugün burada fuarda bizleri Ürdün Başbakanı, Genelkurmay Başkanı, aynı zamanda birçok ülkenin, yakın civardaki ülkelerin komutanları standımızı ziyaret ettiler ve oldukça yoğun ilgiyle platformlarımız hakkında bilgi aldılar. Bize bu fırsatı tanıdığı için ve bizleri ziyaret eden herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Burada olmaktan çok mutluyuz. Burada beklentilerimizin karşılandığını gördük. Yakın civardaki ülkelere ulaşmayı hedefliyorduk. Bunu da sağlamış olduk buraya gelerek. Hem üç farklı tipteki araçlarımızı tanıtmış olduk kendilerine.